Çaresiz döneceksin bir gün. Başka çaren yok, çaremden başka. Cümle cihan kapılarını ardına kadar açsa da sana, altından mutlulukla geçip eşiğinden tereddütsüz atlayacağın tek kapı, yüreğimin kapısı. Zira hatırladığın ve bin yıl geçse de hatırlayacağın en güzel hatıraların bana ait. Tıpkı ruhunun, huzurunun ve bütün bunlara rağmen bayrak gibi taşıdığına inandığım kahrolası gururunun da bana ait olduğu gibi. Bu nedenledir ki gün gelip çaresiz düşecek, tüm çarelerini yitirecek, çaremden başka çareler çaresiz kalacak. Çaresi ve de müsebbibi olduğum gururunu teslim edeceksin ruhunla beraber, ait oldukları yere, ruhun ruhumla yeniden ruh bulunca. Ki ruhun Yaradan'a, yüreğin bana aittir sevgili. Zira sendeki benden daha derinde bir sen olamaz. Çünkü ben senin avuçlarına belki güneşi sunamadım. Ama o güneşin üzerimize birlikte doğduğu her gün mutluluğu, pencereden bensiz battığı her akşamsa hüznü, yadigar kılarak yüreğine aşkı ektim. Çünkü ben aşk, aşkın, aşkım.